Herkese merhabalar. Hacer'in Hayatı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün de bir misafirim var. Merve'm gelmiş, kuzenim gelmiş. Hoş gelmişler.
Hoş bulduk. Levga yenge, ben Zülfiye
Ne yaptın Merve, iyi misin?
Yenge sandalye mas
bugün sana geldik.
Hı hı.
Vallahi ne yapayım abla, iyiyim, girip çıkıyor.
kalpeye sallama.
Sen ne örüp ne yapıyorsun?
Şşt, Eylül!
Sen ne örüp ne yapıyorsun?
Vallahi ne öyle. Ben de oturuyordum, iyi ettiniz vallahi geldiğinize.
Vallahi geçen gün içimizde kaldı işte. YouTube'u ayarladık ya.
He.
İşte kimliği yoktu yanında.
Birkaç es diyemedim de
Arkadaşlar.
Eksik.
eksiğim vardı. O yüzden bir ayarlayayım diye gelmiş. Gelmişler yani hep birlikte.
Evet, şimdi e, bayağı da acele etmesi lazım çünkü bir kazanç elde edemiyor şu an. Reklam koymamışlar. Reklam koymayı göstermiştim ama reklam koymamışlar.
Aynen.
O yüzden Şahin'e reklam koymayı öğrettim. Videolarına reklam koydum. E, lütfen siz de e, destek verin arkadaşlar. İzleyerek, beğenerek, yorum yaparak. Yorum yapın ki kanal biraz öne çıksın. Çünkü desteğe ihtiyacı var Hacer ablanın. Ya bizden de fazla desteğe ihtiyacı var. Yine iyi kötü yani biz bir bir şey elde ettik yani. Bir statü elde ettik ama dediğim gibi Hacer ablanın da ihtiyacı var, çoluğu var, çocuğu var. Bizim de öyle ama dediğim gibi yani herkesin ihtiyacı var aslında.
Aynen. İhtiyacı olan çıkıyor zaten.
Evet.
Eline alıp da telefonu şey yapıyor.
İhtiyacı olan, seven insanlar, hani severek yapıyor bu işi. Niye? Ee, hem bir gönül bağı kurduk sizlerle, hepimiz. Hep beraber.
Aynen.
Bu YouTube, mesela ben bu YouTube'u açtım, o kadar çok insanla tanıştım ki hem köyde tanıştım, hem e, çevrem geniş, benim çevrem zaten genişti, daha da genişledi.
Çevren genişledi.
Öyle oldu yani. Bu YouTube Hacer ablaya da vesile oldu. Elini telefonun mikrofonuna koyma, sesimiz gitmez.
Hı hı.
Ee, öyle.
Aynen.
Sizleri de tanıştırdı, hayatımıza kazandırdı. Siz ne, ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok?
Vallahi böyle sabahlan kalkıyor, kahvaltımızı yapıyor. Günlük butik ev yani ev hayatı.
Rutin ev işleri.
Aynen. Çoluğundan çocuğundan, abin zaten fırında çalışıyor.
Biliyorum, söylediydim.
Ya bu kollarım ağrıdı.
He?
Kollarım ağrıdı.
Kolun ağrıdı.
He.
Levgan burada o çeksin. Sen otur orada.
Şunlara şey sesimiz
Levgan sen ne ördün, ne yaptın ya?
Ben de ne yapayım? Öyle.
Sessiz ol.
Vallahi biz Zülfiye bizim kameraman. Bir Levgan bir Emoş. Artık kameramanlar değiştiriyorum şöyle.
Ee?
<laughs> Bir Şahin. Öyle vallahi bizim Emoş da bugün okula gideceğiz.
Aynen.
Hmm.
Ondan sonra Levgange'ye kahvaltıya gittik işte. Oradan o eve gitti. Ondan sonra bir ev barkı toparladık işte.
Ses çıkarma çocuklar.
Yatağımızı, şunumuzu, şunumuzu topladık. Kıyafetler vardı. Onları çıkardım, dülledim, koydum. Ondan sonra he, hiç bitmiyor.
Evin işi hiç bitmiyor ki.
Tarlayı da geçen Levga yenge, ben Zülfiye. Ben ıcığını doğdum, uyku durmadı gittim. Yazık ikisi biber doğdu. Ondan sonra kalan bir makarna yağladık, yedik orada. Geçmiş gün öyle işler oldu. Öyle işte.
Daha biraz domatesi var, biraz patates var.
Aslında şimdi işimiz var mı? Dövsek olur ha.
Olur.
Yok.
Hayır sonra.
Ama var ya dün suladım. Onu var ya dünden önceki gün suladım. Levgange sulamadı diye hinci orada taş gibi oturmuştu.
Aynen.
Bakalım gene.
Güneşler şeyine bastıysa tepesine.
Bir de var ya hemen kuruyor. Mesela akşamdan suladım sabaha tava geliyor levgange ama sen geçen dur demişsin Zülfiye ben.
Ama çamur ol- olurdu ki.
Kız ne çamuru. Zülfiye orada geçen oturmuş ye toprağa.
Üstü değil, ara karıkları çamur oluyor.
Çamur olur. Toprağı aslında bayağı dövsek olur ya.
Biber bile o gün çamuru değil.
Olur mu?
Aynen bugün olabilir.
Hmm.
Bizim burada hep şey dün keserledim, elimle çektim.
Ya senin bura bahçe, bunun ora tarla.
Ot çok. Bildiğin ot.
Sen bunun orayı görsen.
İşte nasıl? Bir de konlu ya ora.
Hmm.
Konca.
Davar konu mu var?
Yo inek konu var.
Davar konu daha otlandırır diye biliyorum. İniye bilmiyorum.
Davarkını yakmak mı ağrı?
Gübre gibi olur onunki. Ne bileyim.
Bilmiyorum ben hiç gitmedim de.
Gübre yerine geçermiş davar konu.
İyi oluyor da çok otlandırıyor.
E işte.
Temizlik temizlik çok oluyor. Temiz otu.
Seninki ne?
Ben bu sene koymadım.
Koymadın mı? Ben de koymadım. Gübre koydum. Koymalarını.
De, damlama mı sen ora?
Daha konde koymadım, gübre de koymadım. Çünkü hey altına serdiydim. Bir daha koymadım da senin dediğin çok otlu.
Ee, kız akşamdan alıyor sabahla küçücük küçücük bit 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 şey oluyor.
He. Aynen.
Bir de bunlar girmiş şeye şu kadar şu kadar şey yerleri salatalıkları yolmuşlar.
Düreyi veriyor.
Kim?
Ve değil Talha.
Ha sen tavuğu yolmuşlar.
Niye yormuş?
Canları çektiler taze ya.
<laughs> Daha benim hiç haberim yoktu. Çıktı çıkmadı değil.
Aslında asma gibi yapsan daha döllü olur Hacer.
Aynen.
Yerini az ya. Asma gibi yapsın daha güzel olurdu.
He ya, asma yapsan.
Dedik. Öylece şey yaptık yani.
Hmm. Verimi iyi oluyor ama buranın.
Hı?
Ha?
Verimi iyi oluyor ama.
Uğraşıyor mu?
Kayaya yakın ya verimli olur.
Uğraşacaksın canım.
Ha?
Uğraşmayınca olur mu?
Ee,
Olmaz. Toprağı güzel.
Kayaya yakın oldu daha verimli olur.
Hmm.
Minerali fazla ya.
He.
Ne bileyim işte. Bizim de tek tük gözüküyor bağlım. Domatesimiz biber pek yok da iyi Zülfü.
Yok seninki de güzel.
Var ya benim de iyiydi.
He iyi.
Fena değildi.
senin arazi iyi.
Kız çok büyük.
Bununki iyi büyük de.
Çok büyük. Sessiz olun.
Eylül! Ama bir daha gelmezler kızım.
Biraz sessiz olun.
Yapma annem.
Efendim. Hadi gidin. Hadi git. Ben götüreyim gel. Gel anneciğim.
Nasıl konuşuyor yani çizgi film karakteri gibi.
Aynen ben bitiyorum buna.
Öyle.
Naif o.
Naif kız, naif.
Hı.
Ne benim öpeceksin?
Anaya düşkün.
Pek düşkün kız.
Benim, benim kız da pek babacı. Benden hiç gitmez. Babası geldi mi dizinin dibine oturur.
Bizim Fatma da bana. Bana düşkün o da.
Menülerinizde ne var ya bugün?
Vallahi hiç aklımda bir şey yok. Bir göğüs alsam da.
Ay boyutunu benim.
Gerçi dün kurdu çürüyeydi.
<laughs> Bakacağım oraya.
Bir tavuk pişirin.
Tavuk alalım da bir pilav pişirelim. <laughs> Nasıl yahni yapsak.
Olur.
Aynen.
Yani güzel yaparım, ben yapayım.
Kurbanınızın şeysiyle iyi olur kız. Kemik.
Kurban etiyle de güzel olur.
Evet.
Ee, kemiğin içine et de koy.
Yapalım gitmeden de yiyelim. Ben yapıyorum.
Şeyi.
Yapsın kız bu.
Pek iyi yaparım.
Nasıl güzel yapar. Ben de var Naymala bir koyun etiyle şey kapatmış. Ben normalde koyun etini hiç yemem. Leo tandıra pakla kapatmış.
Tandır nasıl güzel olur.
Bana getirmiş ya, bir tatlıymış. Bana bir, bir kaşık al dedi.
Ama tandır paklası güzel oldu.
Aynen çölmeye.
Bir kaşık al dedi sadece dedi. Bir kaşık aldım ya. Nasıl tatlı yapmış.
Güveçte mi yapmış?
Vallahi bilmem neyde yaptığını.
Onu güveçte yapmıştır tandıra çölmeyenin kodu.
Nasıl güzel olur.
Nasıl güzel yapmış ama Naymala da.
Sızgıtı da doğradı içine.
Naymala nasıl güzel yapıyor yemeği ya. Bak Naymala'nın yemeği ya çok güzel oluyor. Ben biliyor yani kadın yapmayı.
Naymala etsiz yemek yapmaz, etsiz yemek.
Avratlar iyi
Hı.
Ee.
Ben doktor olacağım.
Hadi git ol doktor. Yapma Deren, hayır öyle yapma.
Şahin sen mi öttün şu kuşların üstünü?
Ben örttürdüm.
Niye?
Ama küser o kuş öyle yaparsanız.
Ötüyor, çok ötüyor.
Çıtır çıtır ötüyor.
Çok şey konuşuldu mu ya o da biri diyor çınaya.
O var ya, siz ondan ilgilenseniz böyle konuşsanız o konuşur.
Ne diyeyim valla.
Hiç konuşmayınca da konuşuyor.
Tek gelince konuşuyor.
Hiç konuşmayınca da konuşuyor.
Bizim kuşumuz babaanne diyor da.
Saat beş buçuk oldu mu şey diyor.
Ötüyorlardı.
Ha, bir kere pa- papağan alacağım dediydin ya.
Salona koyuyor.
Şu Fatma da öyle.
Ha hey alacağım da işte parayı yitirebilirsem. <laughs>
Papağan aldıklar konuşuyor.
Ben hoşlanmıyorum.
Ama boğazına vereceğim oğlum. Kuşu ne şey etme. Şimdi aklım olsa almazdım şunu.
E, boğaz değil yani, ben de makine aldım ya arkadaşlar, onun borcunu ödüyor.
Bir ihtiyaç, bir ihtiyacınızı şey edeceksiniz.
İşte. Öykü de ağlıyor. İnşallah hayırlısına bu YouTube'u şeyden abla ya ilerletin.
Vallahi inşallah çoluğuma, çocuğuma, evime bir şeyim olur vallahi.
Katkın olur inşallah.
Ee,
Akrep nereden girmiş geçen?
vallahi ne bir
Kapıyı mı açık koyuyorsunuz, pencereyi mi?
kız devamlı da kız bir şey penceremizde tel var.
Delik mi var?
Pek bir penceremizde açmadı.
Pencereniz de yeni ama. Yeni değil mi?
Ee, ne? Nasıl geldi?
Siz mi taktırdınız pencereye? Var mıydı?
Zaten vardı. Zaten vardı. Önceki kiracılar yaptırmış.
Ee.
Çoğu duvarına.
Hmm.
Bir laf mı diyeceğiz, bir, la, bir şey mi diyeceğiz? Vallahi dediğin, dedi demedi. Hemen bir şey etti, bir hoş oldu.
Doktora gitti mi ya?
Ee, iğne vurmuş. Serum çekmişler, kan tahlili yapmışlar. De akşamıydı, sekiz buçuğdu geldi eve. Saat iki miydi, bir buçuk ikiydi eve geldi.
Ay.
O gün de iş uzadıydı. Ondan bana laf vereceğiydi. Ben de tam çamaşırları iyileştiriyordum. Kız yandı şuram bir şey ısırdı demeye kalmadı. Kuyruğunu dikmiş bana doğru geliyordu. Ben de telliyle öldürürüm.
Ben, ben de ben de dolabın arkasını ben de dolabı çamaşırlar koydum.
Zor da ölüyor o.
Baktım şöyle gidiyor.
Süpürürüm, silerim, şey derim. O bir tek geldiğinde müsait gün o odayı çıkaracağım. Şimdi süpürdüm ama hani sağına soluna baktım da
Vallahi bilmiyorum.
tedirginim yani çoluğa çocuğa. Yaz günü zor.
Bir de çocuk odasına tutmuşsun. Hadi çoluk çocuk yatarken olaydı.
Kız orada yatıyorlar. Çocuklar o odada yatıyorlar Allah'tan.
Buraya yatır çocuklara.
Zaten burada yatıyor kaşık. Burada yatıyorlar yani.
Vallahi bilmiyorum. Tehlikeli yani.
Kız beş senedir sonra şey yaptırdım.
İlk defa mı gördün?
İlk defa vallahi. Hiç tek gelme dedim.
Sıcak ya.
Sıcak, baskın sıcak.
Ama senin evin serin biliyor musun?
Aynen.
Kemer serin olur. Kışın sıcak olur, yazın serin olur.
Aynen.
Kızı soba yakın.
Betüne, betüne bin çeker ama. Hemen ısınıyor. Mesela aniden üstümüzü açık yatıyor biz kışın.
Sıcak olur kemer.
Benim de var ya anneannemin mutfağı kemeri de böyle. Kışın böyle hiç orada sobamız olmaz mesela ılık olurdu.
Öyle olur.
He, bir odanın sıcaklığı diğer odaya vuruyor.
Yazın da serin olurdu. He.
Kışın ne patatesimin üstüne hiç örtmem ben. Açık durur.
Ha.
Hiç örtmem. Çilleniyor. Açıkta durur. Ben bir örterim duduşuna kızar. Açıkta dursun senin ev şey diye. Açıkta durur.
Bizim aşağı evde de aslında sıcak oluyor. Geçen Zülfiye'yle karara dedik, niye bura böyle sıcak dedi Zülfiye.
Çok sıcaktı.
Çok sıcak olur bizim şeyimiz, aşağı evimiz.
Şurada bizim mesela komşumuz komşumuz vardı.
Kışın da sıcak olur.
Adeta sesini duy duyardım. İki duvarın arasını böyle tir tir gelirdirdi. Çatıdan geliyordu.
Ha. Akrep mi?
Ee, bir resmini gösterdi vallahi elim gibiydi. Adam korkardı.
Sizinki küçük müydü?
Küçüğüydü benimki.
Ya buyurun.
Demek ki oraya ya yavruladıysa mesela.
İşte değil mi? Bazı şeyler, şey, takipçiler gülüyor. Bunun anası da var, babası da var değil mi? Onun ailesi vardır yani. De müsait günde o odayı çıkaracağım.
Hemen çıkar sen odayı hemen.
Öyle diyeceğim zaten.
Değil mi Levgay mı?
Aynen.
Burayı da boyayacak işte abi.
Aslında bir kova boya alıp her yeri boyayacaksın sen.
Bence de.
Boyanın kokusuna şey der.
Bu şeyi or, oruç bayramında boyadı. Salonu boyadı, boyanacaktı.
Hmm.
Bu şeyi de boyayacak, mutfağı da boyayacak.
Burayı da boyasın.
Daha işi burayı da boyayacak. De ben şöyle doğum yaptığımda yapmadan önce şeydi, iki senedir bura boyanacak kaldı.
Beş sene oldu.
Hmm.
Allah bizim evde. Babam boyadı geçen sene, salon duruyor kaç senedir. Ta Recep abi boyadı Azime'nin.
Temiz ama salonunuz.
E temiz. Bir şeysi yok.
Gi- girmiyorsunuz ya.
Kullanılmadı ya.
Hı.
Kız orada da yatar aslında ama hiç kirlenmedi. Sobada yaktım sonra hiç kirlenmedi.
Çoluğa çocuğa dikkatli bir şekilde işittin mi bir şey olmaz.
He ya.
De ben ağır şeye gelmiyor, Musa abini bekliyor. Ağır şey geldi mi bana gelmiyor. Karnım ağrıyor. Kaldırdım mı, ittim mi, şey ettim mi mecbur. Ona şey diyorum. Kalkayım da ben kendim boyamam şey demem yani.
Yapamam abla, ben seni biliyorum.
Yapamam. Yapamam. Biri böyle bir artistlendi. Ben yapamam.
Ama burası zaten sıkıntılı.
Ben...
Buraya nasıl yetişeceğiz?
Buraya da nasıl yetişeceğim abla, nasıl boyayacağım ben bunu?
He? Boya erkek işi.
Tabii canım.
Yok bir de bu normal ev olsa buralar kestirme istiyor.
Normal ev olsa
Buraya iskele kurulmayınca olmaz.
Olmaz. Eş ekmeği lazım.
iskele değil, şu uzun çubuğuna boyuyor da çok
He kız arasında boyar uzun çubuğunu.
Hmm.
çok mu gideceğin suylu, ız mı gideceğin, erkeğin işi yani.
Bazı evler şöyle dümdüz oluyor şöyle. Ama bizimki şöyle.
İşte bura kemer ya. Bura daha
Kemere.
Kemer annem bura.
sıkıntılı.
Ya biz bak mesela mutfak boyası boyadık Zülfiye'yle. Mutfak dolabı boyadık. Yani onlar yine de hani o da basit bir iş değil bak.
Ne?
Ama boyadık. Yani bizim normal evi biz de boyarız ama burası sıkıntılı.
Aynen.
Normal evi biz de boyarız. Ama burası sıkıntılı abla. Bak yine şuraları boyak. Üste bir iskele kurulacak buraya. Ya da şu uzun role oluyor ya.
İki kişi rahat, iki kişi mesela tek kişi de boyamaz burayı.
Kestirmelere şey lazım.
İki kişi olacak.
Adam lazım buraya.
Kestirme. Şuralar kestirme istiyor.
İki kişi olacak. Mersin'deydi şey, ben dedi geliyorum dedi, boya aldım dedi. Kapılarımız neyde boyanacaktı? Kapılar da boyadı. Orada boyanacaktı. Bo boyalar şey bir sene geçti mi dokulu biniyor. Nemli olduğundan kenarlar.
Hmm.
Boyayı atıyor. Mecbur her sene bir boya yok. Ama burayı biraz ıraktırdık yani. Ben boyamadık.
Anladım.
Bir kere mordu.
Hı?
Ki burası mordu bir kere.
Mor değil, lila.
Dile.
Lila. Neydi? Bir de beyaz mıydı öyle bir şeydi.
Yeşil.
Kaç tane bu boya şey ettiğini.
Ben de şampanya severim. Şampanya rengini.
Ben de somon balığı severim.
Şampanya çok güzel oluyor.
O güzel duruyor duvara.
Hı.
Bizim evin renginin adı neydi kız? Babam diyordu.
Fil dişi.
Fil dişi değil. Fil dişi yeşil olur.
Bir dişi yeşil olmaz.
Şeker pem bu şeker pembesi.
Beyaz krem gibi olur.
Kırık beyaz gibi oluyor.
Fil dişi değil de.
Grimsi gibi mi? Grimsi gibi mi?
O boya katmış bence baba. O renk çıkmış.
Kız yok boya
Çok güzel duruyor.
İçine tüp de katar, şu küçük tüpler var ya.
kattı. Kız babam pek iyi boyar.
Allah.
Ben de pek iyi boyarım.
Bu da pek iyi boyar Zülfiye. Zülfiye benim kanalın sponsoru.
Kız ben şeyden ne anlarım. Alçıdan şeyden ne anlarım.
Benim kanalın sponsoru.
Vallahi öyle oldu.
Herifler şey inşaatta olunca şimdi.
Vallahi Zülfiye. Zülfiye iyi yapar.
Yo, benim herifimin alakası yok. Biz abimle çocukken annem şeydi verirdi yaparsınız diye.
Ee,
Ben camlayı kapatırım. Alçıpan yaparım.
Ne yapar Zülfiye? Annesinin evini yapmış bir gör.
Annemin evini hep ben boyadım. Oranın camı vardı, oraları ben kapattım. Ben her işi anlarım ki.
Anlar kız bu.
Ben anlarım. Ha, anlamam değil. Bak Osman'a gittim inşaatta yardım etti.
Sen kız.
Ben yaparım tamam işte. <laughs> Fenomen olacağım, sana beni çağırırlar boyaya.
kaç dakika oldu?
On altı.
Aa,
Aa, bayağı bayağı da olmuş.
Olmuş olmuş.
ee,
Ben, ben iki dakika iki dakika çektim.
Bugünlük videosu çıktı.
Ben,
Hemen yoruluyor Şahin de.
ee, titredir.
Talha çekmiyor. Talha mı çekiyordu?
Talha kalsa hiç çıkmak istemiyor. İstemiyorum anne, zorlama beni diyor. Gülüyor geçiyor.
Sevmez herkes. Sevmez.
He. Gülüyor.
Biz Memoş da hiç istemiyordu da onu zorla çıkar diyorum bazen.
Eylül bir şöyle öpücük atıyor, el sallıyor, kaçıyor. Hiç gitmiyor.
Ya ayıp değil. Yani yanlış bir şey de değil. Herkes yani sevdiği işi yapıyor. Bir şeyler üretiyor. Bir içerik üretiyor. Ekmek parası için. Ya değilse buraya ekmek kapısı gibi bir şey hepimize göre.
He, dur. He.
İyi kötü hem bir gönül bağı kuruyor, hem de bir kazanç elde ediyor. Hem de bir statü atlatıyor. Ama iş gelip söylenecekse işte bunu bazen ayıplayan insanlar var. Şu kamerayı açtığımız zaman beni çekmeyin, beni çekmeyin.
He.
Geçen gün bir yere gitti, isim vermeyeceğim. Ee, kızım dedi, ben dedi, hani insan gibi söyleyin ya.
Ha.
Hani Merve kızım,
Ne
He.
hani ben eşim kızar, ben çekilmek istemiyor.
He.
Bir de sofrada şöyle oturuyor sofrada. Ha, çekme beni, çekme beni. Şöyle sap oldu, sinir oldum yani.
Gel de çatma.
Hep, yani çekmiyorum ben, bir de her insanın evinde de video çekmem.
He.
Zülfiye biliyor. Bir de hiç ben mesela bir gün video atıyorum, üç gün video atmıyorum, üç gün video atıyorum, beş gün video atmıyorum. Hani ben izin alarak çekiyorum her şeyi.
Aynen.
Çünkü ben az çok buranın kurallarını biliyorum. Ama insanlar böyle yaptı mı var ya, şu kavamdan kaynar sular dokulup iniyor. Çok sinirleniyor.
Ne yapayım canım, enişten de karşı.
He.
Ben de yani şey etmemeye.
Bak karşı ama hiçbir zaman mesela Levha yenge şunu demedi. Merve bizi çekme, Merve bizi. Çünkü ben çekmeyeceğim biliyor. Ben öyle şeylere yani saygı duyarım her zaman.
İşte.
Bir bu insanların kameranın ön yüzünde yüzü var, bir de arka yüzünde yüzü var.
Şeyden dolayı ya, sanki video çekenler kötü bir iş yapıp da onu ezik gibi görüp de ses tonlarını da ona göre ayarlıyorlar ya, ondan kaynaklanıyor.
He.
Normalde bunların yaptıklarında hiçbir sıkıntı yok.
Aynen.
Ha bir yerde gitmişsin çalışmışsın, ha kendini tanıtmışsın ama insanlar ifade ederken çok sert tepki veriyorlar, ona sinir oluyor.
Aynen. Aynen.
Ha, ya bu yüzden sinir oluyor.
Tepkiden dolayı. Yani kötü bir şey demek istemiyor. Herkes çıkar çıkmaz, o kendine kalmış. Tepkilerini ayarlamalar lazım.
Ha.
Kızım ben çıkmak istemiyorum. Bu Bu kadar basit.
Hani benim eşim sevmiyor ya da ben kendim istemiyorum.
İşte hani karşı tarafı da sanki kötü bir iş yapıyormuş gibi eziklemeye gerek yok. Yani hiç kötü bir şey değil bu.
Aynen.
Kötü bir şey değil vallahi iş gelip söylenecekse.
Hmm.
Kimse de kimseye ekmeğini vermiyor, suyunu vermiyor. Herkes burada bir şeyler yapıyor. Bir şeyler gidiyor, kendini gösteriyor. İyi kötü evini açıyor, evinin içini gösteriyor, evinin içindeki konuları söylüyor.
Aynen.
Yani burada bir açıklama yapıyor sürekli.
Alay konusu oluyor bazı şeylerde.
Asla alay konusu neyim olamaz vallahi. Başına gelmeyenin de hoşuna gelir.
Vallahi dünkü sabrettim. Bak şu iki videomda sabrettim. Allah bana bir sabır verdi. Seslenmedim.
Uzaktan davulun sesi hoş gelirmiş arkadaşlar.
Ha.
Ben hiç kimsenin hayatında yorumlamam.
Bir gün ağlıyorum, işte bir gün ağlıyorum, bir gün gülüyorum. Ya kardeşim oturayım ağlayayım, kendimi mi parçalayayım? Ne oluyor? İş olacağına varıyor. Bir gün ağlarım, bir gün gülerim, bir gün de yemek yaparım. Ne oluyor?
Vallahi ne ağlayacaksın ne güleceksin, Allah'a isyan etmeyeceksin. Başına ne geldiyse şükredeceksin, yoluna bakacaksın.
Sabır ettim vallahi, sabır ettim.
Ben bunu öğrendim.
Görmekçilikten geldim bazı şeylerde. Gönül her şeyi istiyor ama olmuyor.
Allah'a havale edeceksin abla.
Ha.
Allah'tan isteyeceksin. Kulundan istediğinde kulun başına kakar.
Zaten kuluna ben kimse al yani muhtaç gitmesin.
O Rahman, o Rahim, o Kadir, yani Allah diyorum, doksan dokuz tane ismi var. İki gün sonra mesela ben şimdi böyle benim giyinme kuşanma bakmayın arkadaşlar, ben de ilim irfan biliyorum. Şimdi ben de çok yargılıyorlar. İşte açık giyiniyor, saçık giyiniyor, işte şöyle böyle. Beni çok yargılayan insan var. Hem köyde hem de e, sosyal medyada beni çok yargılayan insan var.
He?
İşte biz seni kardeşin için izliyoruz, sen burada laf sayıyorsun, söz sayıyorsun. Ya sayıyor da e, tamam eleştiriye açık biz, şöyle bir konu var, böyle bir konu var.
Durduk yere puan koymaz kimse kimseye.
Ama o kadar çok üste geliniyor ki yani insanlara bir açıklama, bir şey yapmak gerekiyor. Bir de ben şunu anlamıyorum. Herkes açıklama yapıyor, onlar hiçbir şey söylemiyor. Haklısın, haklısın dinliyor. Ben bir açıklama yaptım mı? Sen şöylesin, sen böylesin, sen yapamazsın. Vallahi ben bu köyde var ya, herkes benim kötülüğümü istedi. Herkes şurada var ya çay kahve isteyen insanlar benim arkamdan attı.
Kelime de haklı.
Çelme taktı. Ama benim annem öleli iki sene oldu. Ben bir, ben bir düzen kurdum kendime. Ben o evi yönettim. Sizin kızlarınız da o evi yönetemez. Sizin ananız, siz bir ölün bakayım, sizin kızlarınız o evi yönetebiliyor mu?
Aynen.
Ben Osmancı'dan yani istediğim yere çevirirdim ama canım istemedi.
Yine ablam.
İşte abla öyle. Şuraları açtın ya, çok konu var da <laughs> konuşmayacağım bugün.
Aynen öyle. Alay konusu oluyor vallahi millete.
Allah'tan konuşmadım bir de
Allah.
<laughs> Aynen.
konuştu.
Sen şey yaz. Merve'den açıklama yaz buraya. <laughs> Merve'den sert eleştiri yaz, nasıl izleniyor bu video? Vallahi öyle yaz hele sen. Açıklama yap. Merve'den sert eleştiri. Bugün Merve ile açıklama yaptık. Yaz, izlenir.
Sohbetimiz açıklamamız değil. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, biz videomuzu sonlandıralım. Hacer abla kapatsın. Çünkü Güler Kange'nin kolları ağrıdı burada.
Biraz da Şahin'e ver o zaman kız.
Ya da masaya koy, masaya koy.
Kız yeter o, yetmez mi?
yirmi bir dakika oldu.
Tamam
Yeter o.
Yeter abla.
yeter. Neyse değerli takipçiler, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bugünlük videomuzda böyle misafirlerimle oldu. Her zaman ekran karşısında oturuyorum, masa başında oturuyorum dediniz.
Video dışına.
Bugün de bir değişiklik olsun dedik kendi aramızda. Bir gün Merve'de mesela, bir gün diğer arkadaşımızda.
Ben de bir uyduruyorum. He. Allah'a emanet olun.
Öyle böyle yani videomuzu ben hariç yani evde ben kendi şeyimde çekiyorum. Yani eş <clears throat> aynen.
Bir yere gidip gelmiyorum.
Mesela izin verirse karşımdaki insan, mesela gitsem, misafirliğe gitsem izin verirse çekerim. İzin vermezse çekmem, yani çekim yapamam. Hatta geçen de birinin evine gittim, misafirliğe gittim, izin verdi, eşim izin vermedi.
Çekmene mi izin vermedi?
Azime abla da mı?
Koyma dedi. Aynen. Koyma dedi. Koyma dedi. Ben de tamam dedim.
Hmm.
Bitti. Hadi dedim değişiklik olur dedim. Yo dedi. Kendi evinde çek, yemeklerini yap, çocukları çek dedi.
Ama abla sen kendine bir içerik bulacaksın. Bak ben de sıkıntı yaşıyorum içerikte.
Aynen.
Bir içerik bulacağım ya. Burası çok çabuk sıkılan bir platform işte.
Ama ne çekeyim ya?
<laughs> Vallahi.
Neyse görüş.
Niye Azime abla gibi çekeydin gayet iyi.
Hey çekeydin onun sohbeti nasıl iyi olur ama.
O ortam yani Azime ablanın sohbeti güzel olur.
Azim abla gözükmek istemedi. Bir başıma da ne yapayım?
He.
He.
Mesela orada birisi seni çekseydi onlar da arkadan konuşsaydı.
Gelinler bir yere gitti. Çekildi. O da beni çekme dedi. Sadece yanımda durdu. Beni dedi gösterme dedi.
He.
Bir ben konuştum.
Öyle.
Evini çektim.
Öyle doğru.
Ortaya otur, kapanışı birlikte yapın.
Yok ya, yapsınlar zaten, kapanış yapıldı da onlar kapatmayı bilmedi.
Gel kız.
Aynen. Evet arkadaşlar, bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Görüşmek dileğiyle.
Beğenin, yorum yapın, kanal öne çıksın. Hoşça kalın.
Aynen, bol bol beğenin.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.